Merhaba arkadaşlar. Bugün de size çok güzel bir video hazırladım. Ekranda görmüş olduğunuz 3 tonluk bir su tankı. Arkası da bu gördüğünüz gibi. Şimdi ben burasını komple bir kümes yapmıştım arkadaşlar. Kümesin bir bölümünü kapattım çünkü yaz kış burasını kullanmayı düşünüyorum. Bunu yapmamın en büyük sebebi yazlıkta hobi bahçesinde sık sık suların olmamasından kaynaklanıyor ve devamlı su sıkıntısı yaşıyoruz. Bakın. Şurada iki tane birer tonluk suyum mevcut. Bunları genellikle damla sulamalara yolluyorum. Bunlar devamlı dolduğu için evde su olmuyor arkadaşlar. Yani onların dolmasını bekliyoruz. O yüzden ben de bir komşum var sağ olsun. Bu işlerle ilgileniyor. Ondan bilgi aldım. Daha önce böyle bir sistem yaptığını söyledi. Bakın görmüş olduğunuz gibi 3 tonluk bir su tankı deposu aldım. Birinci sınıf. Son derece güzel. Özellikle beyaz almamı söyledi kendisi. En azından suyu görelim dedi. Bakın su şuradan gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Su var mı yok mu? Arkadaşlar bunu ne kadar aldım? Bu sistemi bir ay önce falan kurdum. 1,5 ay önce. Yani Kurban Bayramı öncesine denk geliyor. Tank 2600 liraydı. Su tankı. 2200 liraya aldım pazarlıkla. Ama şu anki fiyatı nedir bilmiyorum. Mavi kapaklı. Bakın kapağını kapatıyorsunuz. Buradakiler arkadaşlar hava delikleri. Kesinlikle içeri böcek herhangi bir şey girmiyor. Su boşalttığımız zaman suyun çok rahat hızlı bir şekilde akmasını sağlıyor. Bakın açayım size. Bakın şu an şamandıradan su akıyor. Bunun sebebi de arkadaşlar bu devamlı şebeke suyuna bağlı. Bakın elimle basıyorum. Şebeke suyuna bağlı olduğu için bu devamlı boşaldığı sürece doluyor. 3 ton su. 3 ton suyu şebeke suyunu kullanmadan denedim arkadaşlar. Yani yoğun bir şekilde burada sadece lavabolarda ve tuvalette kullanıyoruz. Çamaşır makinesi falan yok. Aşağı yukarı tam 3 hafta kullandık ve bitmedi arkadaşlar. Yani şebeke suyunu da kapatmama rağmen çok hızlı kullanmıyoruz. Duş falan da çok haftada bir defa yapıldığı zaman bitmiyor arkadaşlar. Devamlı da olduğu için herhangi bir sıkıntı yok ama 10 gün şebeke suyu olmasa dahi bu sistemle idare etmeniz mümkün. Ben kendi adıma söylüyorum.
Dediğim gibi tankı 2600 liraydı. 2200 liraya aldım. Yani şu anki fiyatı nedir bilmiyorum. Onun haricinde en önemli sistemlerden bir tanesi bunun tamamen düz bir betonlu zemine kurulması gerekiyor. Çok hızlı yapmam gerektiği için ben bunun altına beton atamadım ama beton atılması öneriliyor arkadaşlar. Bakın şurada da zaten uyarılar da var. Ben de ne yaptım? Altına taş döşeyip demir koyup bütün ayakları. Bunun arkadaşlar 4 tane basabileceği şu şekilde ayak var bakın. 1, 2, 3, 4. Beton atın diyor. Ben de buraları tamamen demirle yaptım arkadaşlar. Altlarında taş doldurdum. Ondan sonra bu depoyu aldık. Koyduk buraya. İkinci, hatta ilk önemli olan şey arkadaşlar, hemen şurada yan tarafta bakın. Motor. En pahalılarından bir tanesi de bu. Grand Far. Aşağı yukarı Made in China diyor ama ben bunu araştırdım arkadaşlar. Alman markası. İçinde yaptırılmış. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir hidrofor. Bu genleşme tankı 20 litrelik. Ben bunun yüzlük istedim. Yüzlüğe gerek yok dedi. Yani bu işi adamlar devamlı yapıyor. Çünkü yüzlük olması için devamlı doldurması gerekiyor diyor. Bu 20'lik arkadaşlar. Hazır sizin burada 20 litre yakın suyunuz var. Bundan bir miktar azaldığı zaman hemen devreye giriyor, çalışıyor. Bunu çalıştıracağız, tekrar göstereceğim. Makineyle ikisi arkadaşlar 2200 lira civarında. Tabii bu aradaki bağlantı aparatları, ondan sonra borular, musluklar falan ve işçilikle birlikte toplamda bu bana 5000, evet 3200, 2200, 5400 liraya mal oldu arkadaşlar bu sistem. Ama iyi ki yaptırmışım, çok memnunum dediğim gibi. Bakın şimdi şuradan arkadaşlar şebeke suyunda şöyle bir tane buraya check valve koydu. En önemli şeylerden bir tanesi bu check valve. Çünkü suyu ne sisteme ne de vanaya herhangi bir şekilde ittirmiyor. Tutuyor her şekilde. Buraya bir tane arkadaşlar musluğumuz var. Normalde ben eğer suyum kesilmediyse, şimdi bakın şu şekilde sistemde kullanılma pozisyonunu açayım. Şöyle. Şimdi ben su olduğu sürece arkadaşlar arada sırada da kontrol ediyorum. Bu şekilde düz olduğu zaman normalde ana şebekeden geliyor.
Belediyenin şebekesinden geliyor. Ben her şekilde suyu kullanıyorum. Şu da benim dışarıdaki depolarıma gidiyor. Ondan sonra aynı şekilde arkadaşlar burada da yine hep açık olan depoya giden burada bir sistem var, bir hat var. Bu hatta devamlı az önce göstermiştim. Görmüş olduğunuz gibi eğer bunun içinde eksilme olursa o boru burayı destekliyor, dolduruyor. Şimdi arkadaşlar şebeke suyu akıyor birazcık. Bakın bu yarım şunu dolduruyor. Ondan sonra farz edelim ki suyumuz kesildi. Baktık su yok. Yapacağımız ilk işlem bu şebekeden gelen hattı kapatıyoruz. Eğer bu açık olursa arkadaşlar ben hidrofor sistemini açarsam şebekeye bütün suyu iade ederiz. Yani bedavaya 3 ton su gider komşulara. Komşular da onları tekrar parayla alır. Bakın şunu kapattım. Şebekeden gelen suyu kapattım. Ondan sonra bu benim depolarıma gidiyor. Bu tamamen benle ilgili bir şey. Bunu kapatıyorum. Eğer bu açık olursa oradaki 3 tonluk su 1 tonluk depolara gidiyor. Ondan sonraki yapmam gereken olay şu. Şöyle bakın. Düz olması gerekiyor. Bu da hidrofor sistemini şu an aktif hale getirdi. Su yok ya. Ama benim suyum var. Burada bir tane sigortası var arkadaşlar. Bu açık oluyor. Bunu ana hatta bağladım. Bütün şu boru hatları, musluklar, ondan sonra şuradaki bağlantı aparatları dediğim gibi hepsi bana 5400 liraya mal oldu. Ortalama 2 ay önce. Şimdi geldik. Suyumuz burada. Bakın görmüş olduğunuz gibi 3 tonluk su. Ben her ihtimale karşı elektrikler de kesildiğini hesap ederek, bu arada arkadaşlar hala buralarda kümes çalışmalarım var. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Yani bitmiyor. İş köyde hiçbir zaman devam ediyor. Her zaman iş devam ediyor. Bakın böyle bir şey yaptım. Farz et ki bütün olasılıklar oldu. Olmayacak diye bir şey yok. Geçenlerde yaşadım mesela. Hem su yoktu hem elektrikler yoktu. Elektrikler olmadığı zaman da arkadaşlar şöyle bir buraya bir tane vana koydum. Bakın suyu kullanabiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Bunu buradan musluk alarak istediğiniz her yere akıtabilirsiniz. Bayağı da tazikli akıyor aslında, ben açmadım şimdi. Şu an burada suyum var. Böyle bir şey yaptırarak siz de kendinize sigorta yaptırabilirsiniz. Bu vana tamamen kendi vanası. Onunla herhangi bir şeyimiz olmuyor. Açık konumda olacak. Genellikle arkadaşlar bakın hep açık modları boruların hizasında oluyor. Şu şekilde. Bu şu an kapalı.
Şimdi bazı arkadaşlar da kuyu kazdırıyorlar. Damla toplama su kullanıyorlar. Yine aynı şekilde dalgıç pompa yapıyorlar. Bu da bunun toprak üstündeki durumu arkadaşlar. Bizim burada haftada 3-4 defa sabaha karşı su geliyor arkadaşlar. Yoğun bir şekilde açıyorlar. O sırada ben depomu dolduruyorum. 3 tonluk depolarım tamam. Ondan sonra dediğim gibi şuradaki depolarım da tamam oluyor. Olmadığı zaman da şu an bunu açtık. Bakın şu an sistem açık. Hemen test etmek için bakıyorum. Az sonra çalışacak bakın. Şu an motor çalıştı. Hidrofor da sessiz arkadaşlar. Gayet kaliteli bir şey. Görmüş olduğunuz gibi içeriden hiçbir şekilde suyun, motorun sesi duyulmuyor arkadaşlar. Şu an çalışıyor. Yine bakın. Su biraz daha şebeke sistemine göre ılık. Bu sular boşa gitmiyor arkadaşlar. Buradaki aşağıdan çiçeklerime gidiyor. Bakın. İşim bittiği zaman motor devreden çıkıyor. Küt diye kesti. Şu an bitti. Şimdi burasının kapısı çok iyi değildi. Birkaç gündür buraya bir kapı yaptım. Çünkü kışın bazen burası su alıyordu. Burasını tamamen doldurdum. Şimdi bir üst kısmım kaldı. En azından motoru korumaya almam lazım arkadaşlar. Şu an bu motor dediğim gibi ben 2000-2200 liraya falan civarında aldım ama şu an tabii ki döviz kurlarından dolayı artmış olabilir. 2500 lira olabilir. 300-400 lira zam geldiğini söylüyordu İsmet abi. Görmüş olduğunuz gibi bunda şuradaki boş kovanlardan bunun içine de bir kap yapmayı düşünüyorum. Onu da sizinle paylaşırım. Bu sistem tamamen sizin su ihtiyacınızı karşılamak için arkadaşlar. Ben çizdim. Geri kalanını da uyguladılar. Kafamda bu işi tamamen bitirdim. Böyle bir proje düşünüyordum. Ya bu elimdeki aparatlar olmadığı için yapamazdım zaten. Başka bir şekilde düşünüyordum. Sağ olsun ustalar bu şekilde halletti bunu. Yani bir bilene yaptırmak her zaman mükemmel bir kusursuz bir sistemin çalışmasına örnek arkadaşlar. Dediğim gibi bütün hepsi 5400 liraya, nakliye ile birlikte 5600 liraya mal oldu. Ama iyi ki bunu yaptırmışım. Şu ana kadar çok şükür zaman zaman su kesilmesine rağmen özellikle Kurban Bayramı'nda çok yükleme oluyor arkadaşlar. O zaman şehirden de misafirler geliyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hemen dediğim gibi sistemi açarak buradaki 3 ton suyu rahatlıkla kullandım. Artı işin güzel tarafı arkadaşlar, eğer damla sulamalarınız boş ise şuradaki vanayı açarak, bakın şimdi gösteriyorum.
Bunu açtım. Şimdi motor devreye girecek. Bunları dolduruyor arkadaşlar. Bakın 3 saniye sonra motor devreye girmesi gerekiyor. 1, 2, 3. Görmüş olduğunuz gibi. Ne yapıyor? Şimdi benim burada 3 ton suyum var ya arkadaşlar. Buradaki suyu alıyor. Buradaki depoyu doldurmaya çalışıyor. İkisi de doluyor arkadaşlar. Bütün depolar doluyor. Bunu kullandığınız zaman, bunu boşalttığınız zaman tekrar bu şekilde, eğer elinizdeki depo dolu ise bunu rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bazen de bu suyu tamamen bitirmek gerekebilir arkadaşlar. Su tazelensin. Ben daha hiçbir şekilde şuradaki yarıya kadar inemedim. Sonbahara doğru tamamen içini boşaltacağım, yıkacağım. Su aldığım yere sordum, donmaz dediler ama her ihtimale karşı arkadaşlar burası zaman zaman eksi 20-30 civarında yapabiliyor. Her ne kadar yalıtımla kapatsam da o kadar para verdik, emek harcadık. Donmasını patlamasını istemem. Bu. Bakın şimdi motor çalışıyor. Ben kapattım arkadaşlar. Şu an bir tonluk depolara giden vanayı kesildi gördüğünüz gibi. Çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle dağ evlerinde ya da hobi bahçelerinde az akan da suyunuz olduğu sürece bunu doldurup paylaşabilirsiniz. Bu tamamen susuzluğun bir çaresi. Bakın 5600 liraya mükemmel bir sistem kurdum. Takır takır çalışıyor. Bakın buradaki az önce boşaltmış olduğumuz bir kısmını diğer depolara aktardığımız su şu an buna devamlı hiçbir şekilde kesmiyoruz. Bu hep şebekeden doluyor. Bakın şu an şebeke suyu olduğu için bunu dolduruyor arkadaşlar. Gürültü yok, ses yok. Mükemmel bir şey. Görmüş olduğunuz gibi olay bu arkadaşlar. Yani bu marka almak zorunda değilsiniz ama arkadaşlar ucuz depo almayın. Çiftli onlar kademeli olarak farklı farklı şeyleri var. Bu 15-20 gün güneşte kaldı. Hiçbir şekilde yosunlanma yapmadı arkadaşlar. Yani mavi aldığınız zaman da maviler de güzel. Ama en azından her seferinde kapağını açmak zorunda kalırsınız. Bakın ben şu an su seviyesini rahatlıkla görebiliyorum. Su seviyesini görmek önemli arkadaşlar. Eğer su yoksa motoru çalıştırırsanız motor zorlanabilir. Eğer iyi bir motor değilse bunların, çünkü benim aldığımda o su gelmediği zaman arkadaşlar içinde otomatik olarak atıyor, devreden çıkıyor. Bazı motorlarda bu sistem yok.
Yakabilirsiniz. Evet, hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim. İnşallah size faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız teker teker, eğer elinizden de geliyorsa, aparatlarınız varsa kendiniz yapabilirsiniz. Ben kullanmış olduğum bütün malzemeleri tekrar size yazarım. Bunu 1 tonluk da yapabilirsiniz, 3 tonluk yapabilirsiniz, 10 tonluk da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin maddi gücünüze ve yerinizin imkanına bağlı. Benim burası 3 tonluk aldı. Ben 3 tonluk yaptım. Keşke depo bulsaydım, maddi imkanım olsaydı 10 tonluk koyardım. Bir yıl boyunca hiçbir su sıkıntısı yaşamazdım arkadaşlar. Ama 3 tonluk depo fazla fazla işimi görüyor. Size tavsiye ederim arkadaşlar. Hepinize çalışmalarınıza başarılar dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.